Kükreme sesi geldi dağdan, jandarma komandodan. Kimi panter, kimi şahin, kimi dadaş, hepsi şehadet şerbetini içmiş, ölümüne arkadaş. Kimi kılıç, kimi Mete, kimi Alparslan, dağları taşları size dar edecek, yürek yutmuş birer kahraman. Gece gündüz demeden dağlarda gezer, hepsi birbirinden cengaver. Korku nedir, ölüm nedir bilmezler. Özel seçkin birlik JOPER'ler. JOPER'den kurtulanlar inlerine kaçar. İHA'yı görünce felekleri şaşar. SİHA atar MAM isimli topunu, kurutur hepsinin zürriyetini sopunu. SİHA atar BOZOK denen topunu, yerle bir eder patikanın yolunu. Taarruz, taktik ve keşif için ataklar bölgeyi sardı. Roket ve top mermisini peş peşe sıraladı. Sonunda araziye inmek şart oldu. Dağda marş sesleri duyuldu. Sisi, pusu yara yara gelen kahraman JÖH taburuydu. Sisi, pusu yara yara gelen kahraman JÖH taburuydu. Namusu üzerine and içmiş komandolar şehitlerimizin intikam ateşiyle yanıyordu. Dişi kurt Asena'yı örnek alıp ölenlerden arda kalanlara bir kartal heybetiyle daldılar. Bölücüler kalleşçe karşılık verince Allah Allah nidaları ile inlerine giriş yaptılar. Ortalığı yerle bir edip karanlığa karıştılar. Ortalığı yerle bir edip karanlığa karıştılar. Vatan sağ olsun.